E, tak, evet.
Komutanım, dün bir televizyon kanalında bir şey söylediniz. Dikkatimi çekti öncelikle.
Evet.
Ee, havayı, yani Ukrayna'nın hava sisteminden bahsettiniz.
Evet, evet.
Hatalar yaptığını söylediniz.
Evet.
Nedir son durum komutanım? Ne olacak?
Evet. Şimdi, şimdi şöyle bir durum var. Ee, önce bir defa e, Rusya e, fevkalade yanlış bir şekilde kuvvetlerini kullanmaya kalktı.
Görüntüleri verelim artık.
E, onun da sebebi e, çok kısa zamanda e, Zelenski hükümetinin devrilip Rusya'ya dönük bir efendim e, hükümetin kurulacağı, halkın hemen Zelenski'yi bir şekilde görevden alacağı, e, bunun sonucunda da e, muhtemelen Putin Kiev'e e, girip güllerle karşılanacağı bir düşünceyle harekat planlaması yapılmış vaziyette e, Ukrayna'ya girdiler. İşte altmış dört kilometre boyundaki konvoy da o yüzden oraya sıkışıp kaldı. E, şimdi tabii ki başlangıçtan itibaren e, Ruslar bunu daha önce de söyledi. E, bizim e, Bayraktar e, SİHA'larımızı hedef alacaklarını, önce onları vuracaklarını daha başlangıçta söylediler ve diğer hava kuvvetlerini de başlangıçtan itibaren füzelerle vurdular. E, şimdi tabii ki çok azaldı e, bir şekilde e, Ukrayna'nın hava kuvvetleri. O nedenle o nedenle e, şu anda hava hakimiyeti aşağı yukarı Rusya'ya ait. Çünkü hava savunma sistemlerinde vurdular. Fakat ortada şimdi tabii ki şöyle bir olay var. Yani bu kadar çok yanlış bir kara harekatı e, fevkalade tehlikeli noktaya soktu Rus kuvvetlerini. Onun üzerine Rusya devamlı surette e, yani bu altmış dört kilometrelik konvoy imha da olabilir. E, bu imhaya karşı devamlı surette silah olarak nükleer gücünü gösteriyor.
Komutanım özür diliyorum. Gayet sizden tek ricam, sorularım çok fazla çünkü güzel konuşuyorsunuz. Rusya hata mı yapıyor? Yani e, konvoyla, tanklarla birlikte gelmekle Kiev'e doğru ilerliyor. Burada e, mağlup mu olur Rusya? E, nereye bağlıyorsunuz bunu?
Şöyle söylemek istiyorum. Yani ben mağlup olur demiyorum ama bundan çok büyük kayıpla çıkar. Belirli ancak yeri alabilir diyorum. Ve bunun sonucunda da tabii ki çok büyük zarar görür. Bakın şimdi aslında Zelenski Rusya'ya teklifte bulundu. Dedi ki Kırım ve Donbas konusunda anlaşırız, bu iş biter dedi.
Fakat Amerika Birleşik Devletleri bu işin uzamasını istiyor. Onun için tuttu, dedi ki Amerika Birleşik Devletleri bakın ifşa ediyor. Bakın ifşaya bakın. Güya ifşa yani. Ondan sonra efendim işte beş civarında biyolojik merkez var e, Ukrayna'da.
Evet.
O merkezlerde üretilebilecek e, biyolojik silahlar falan çok etkili olabilir gibi bir söz attılar ortaya. Bunu özellikle Amerika attı yani. Efendim neden? Savaşın uzaması için. Savaş uzadıkça e, Rusya kuvvetleri de e, hırpalanacak. Bu Amerika'nın işine geliyor. O yüzden uzasın istiyor. Bir de Türkiye öne çıkmasın istiyor. Çünkü efendim e, Lavrov'la biliyorsunuz e, işte Kuleba, Ukrayna'nın Dışişleri Baş, Baş, Bakanı'yla Rusya'nın Dışişleri Bakanı Antalya'da buluşacaklar. Şimdi Türkiye öne geçecek. Yani burada anlaşma olmasın diye Amerika girdi devreye.
He.
Zelenski'ye baskı yaptı. Dolayısıyla Kuleba sadece ne istedi? Efendim işte ateşkes olsun, e, tahliyeler olsun dedi. Buradaki amaç tamamen Amerika'nın Türkiye'nin ileri bir noktaya çıkmaması içindi. Bakın e, bunu zaten görüyorsunuz. Ne diyor e, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg? Efendim e, Türkiye'de aynı Avrupa Birliği ülkeleri gibi e, bir şekilde Rusya'ya yaptırım yapsın diyor. Bakın, bakın şu hale bakın. Ya biz zaten Avrupa Birliği ülkesi değiliz ki.
Doğru.
Yıllardır Avrupa Birliği'nin bir şekilde maalesef kapısında bekletiliyoruz.
Evet.
Yani sen bize niye bunu söylüyorsun?
Evet. Şimdi komutanım, savaş stratejilerini çok merak ediyorum.
E, buyurun dinliyorum. Sorularınızı alayım.
Ama şu an bakarsanız Rusya daha moralli. Hani Ukrayna'dan, Ukrayna halkı kaçıyor. Dün Türk Büyükelçiliği boşaltıldı Kiev'den. Ee, Kiev sizce düşer mi komutanım?
Şimdi Kiev'in düşmesi çok zor. Neden çok zor?
Neden zor komutanım?
Bakın ben e, şundan dolayı, bir defa kara kuvvetleri şu anda e, herhangi bir arazide yürüyemiyor ki. Yani General Çamur var orada. General Çamur e, kara kuvvetlerini devamlı surette yollara tabi tutuyor. Yollara tabi tutulan e, kuvvet de ilerlemesini yapamaz. En öndeki geçecek ki bir yerden, bir boğaz, boğazdan, der boğ-, dar boğazdan, o da ne? E, Kiev'in kuzeyindeki biliyorsunuz köprü atıldı. Yani özellikle Ukraynalılar tarafından yıkıldı. E, şimdi e, köprücü birlikleri Rusların uğraşıyorlar. E, aldığımız bilgilere göre güya köprücü birlikleri e, yani bir kolorduda aşağı yukarı iki tane köprü, köprücü birlik olur. Yani e, bir şekilde bir ırmak geçilecekse, bir çay geçilecekse efendim e, zırhlı araçların geçebilmesi için e, mutlaka bir köprücü birlik e, efendim köprü kurması lazım. Kuzeyindeki köprüler atıldı ama e, doğusundaki ve batısındaki Kiev'in köprüler atılmadı. O yüzden e, daha oralara e, Rus birlikleri gücünü yüklenemediler. O yüzden
Peki Putin bunu hesap etmiyor mu komutanım, sizin bu düşündüğünüzü? Putin düşünmüyor mu?
Bakın ne diyorum, geçmiş olan. Yani baştan harekat yanlıştı. Neden yanlıştı? Efendim Putin düşünse de geçmiş ola. Onu söylemek istiyorum.
Ha, geriye dönüş yok diyorsunuz.
Siz baştan e, tabii ki geriye dönüş yok. İcap ederse yani şimdi eğer Ukrayna kuvvetleri e, Belarus'la arasını kessin bu konvoyun, konvoy arada imha olur.
Oo, büyük kayıp verir o zaman Rusya.
Konvoy arada imha olur. Yani tabii onun için söylüyorum. Devamlı surette nükleer gücünü niye ortaya koyup duruyor? Yani bakın taktik nükleer silah kullanırım ha. Benim kuvvetlerimi imha etmeyin ha diye. Bakın dünkü bir televizyonda zaten gösterildi. Ee, üç beş tane kalmış olan Ukrayna uçağı gümbür gümbür bu konvoyu vuruyor. Bu konvoyun e, vurulması e, gayet kolay çünkü birbirine dip dibe.
Evet.
Ben harp akademilerinde e, öğretim üyeliğim esnasında hava taktik derslerini verdiğimde karacılara şunu söylemişimdir. Asla ve asla e, iki araç arasında elli metreden aşağı olmamalı. Normali yüz metre olmalı. E böyle bir şey yok ki, görüyorsunuz konvoy e, sıra sıra dizilmiş, her türlü hava harekatına çok müsait. Şimdi üç beş tane kalmış e, Ukrayna uçağı dahi bunları e, avlayıp duruyor. O yüzden e, tekrar Ruslar e, bu Lutsk ve Ivano-Frankivski e, hava alanlarını vurdu. Hassas güdümlü efendim e, füzelerle tekrar vurdu. E, sebebi de söylüyorum. Buradan kalkan üç beş uçak bile takır takır vuruyor.
Evet.
E, onu söylemek istiyorum. Tabii ki Rus kuvvetleri çok güçlü. Ona hiçbir şey dediğim yok.
Yani güçlü değil mi komutanım Rus, Rusya Ukrayna'dan askeri anlamda da?
Çünkü e, yani bakın efendim şimdi askeri anlam, askeri anlam doğru kullanırsanız kuvvetlerinizi güçlü. Şimdi bir takım insanlar da efendim e, e, bakıyorlar, diyorlar ki işte Ukrayna'nın yüz yirmi yüz kırk bin e, kişi kuvveti var. E, bunun yanı sıra işte Rusya'nın bilmem bir milyon. Ya kardeşim, Rusya koca ülke. Rusya'nın Sibirya'sındaki e, ordusunu, ordular grubunu, onun arkasından işte Tuva'daki ordular grubu, onlar da Çin'e ve Japonya'ya karşı yani.
Evet.
Ondan sonra efendim işte Türkistan devletlerine karşı efendim bir ordular grubu, batıdaki bir ordu ordular grubunu kullanabiliyor. Yani kalkıp da Rusya Sibirya'daki, Tuva'daki kuvvetlerini efendim bir şey bu şekilde getirip de Ukrayna'da kullanabilir mi?
Hmm.
Böyle bir şey yok. Onu söylemek istiyoruz. Burada başlangıçtan beri eğer hava gücü olsa Ukrayna'nın bu işi bitirdiydi.
Bu dursun fotoğraf.
Ya bu işi bitirdiydi.
He.
Onu söylemek istiyorum.
Peki komutanım e, ama hani bakarsanız zayiatta e, Ukrayna daha zayiat verdi. Hani e, totale bakarsanız Rusya'nın öncelik hedefi Kiev mi komutanım?
Elbette.
Şimdi bakın, Rusya'nın öncelikli hedefleri başlangıçta tabii Kiev'di. Neden Kiev'di?
Bu dursun.
Doğrudan efendim zannediyordu ki Kiev gel, ondan sonra teslim olacaklar ve o nedenle işte Putin dediğim gibi efendim güllerle karşılanacak, öyle zannedilmiş. Fakat e, bu Ukraynalılarla efendim Ruslar arasında şu fark vardır. Bunlar Ukraynalılar Hazar Türklerinin Hristiyan olanlarıdır. Yani Türktürler aslen. O nedenle Ruslarla bir alakaları yoktur.
Evet.
Yani son zamanlarda iki yüz yıllık bir dönemde Rusların bir şekilde işgal ettiği topraklar içerisinde bulunmaları onların bir şekilde soy olarak bağlılığını göstermez. Ben bunu tamamen efendim tarih doktoru olduğum için rahatlıkla söylüyorum ve Batı efendim kaynaklarına dayalı olarak söylüyorum.
Hmm.
Şimdi bakın bunun e, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan önce şu görülmüştür. Şimdi Ukrayna biliyorsunuz tarım arazileri bol olan bir yer.
Tabii.
E, fakat e, bu iki dünya...
Dünyanın en büyük zenginlikleri Ukrayna'da yani.
Evet. Evet, bakın söylüyorum ama e, Stalin zamanında e, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Ukraynalılar iki milyon kişiyi açlıktan e, kaybetmiştir. Neden? E, tamamen çünkü biliyor Stalin onların efendim e, Hazar Türk'ünün kalıntıları olduklarını, e, orada üretilen ürünleri tamamen e, Rus bölgelerine taşımıştır ve iki milyon Ukraynalı'nın ölümüne neden olmuştur. O yüzden Ukraynalılarla efendim Ruslar arasındaki bu husumet hiçbir zaman bitmez. Sebebi de söylediğim gibi birisi e, gayet iyi biliyor Stalin, zaten kendisi Gürcüdür. E, bir tek Gürcüleri tutmuştur efendim Sovyetler Birliği döneminde Gürcülere yağdırmıştır. Ondan sonra diğer işte Hazar Türklerinin kalıntıları olanları ezmiştir ve Ukraynalılar bunu unutmuyor.
Evet.
Ukraynalılar unutmadığı için İkinci Dünya Savaşı'nda kalktılar, Almanların birçoğu Almanların yanına geçtiler. O yüzden kalkıp da şimdi Putin diyor ki bunlar neonaziler falan diyor.
Evet.
Ee, ya sen şimdi iki milyon kişisini öldür, açlıktan elinden bütün yiyeceğini al, Ruslara taşı, ondan sonra Ukraynalılar sana e, efendim e, bir şekilde tekrar yardıma devam etsinler.
Peki komutanım, tamam. Şu, bu tarihe geçmişe girersek yayın e, bitiremeyiz. Şimdi şunu merak ediyorum. Evet, siz bir askersiniz. Emekli bir askersiniz. Bu ülkeye hizmet ettiniz. Aynı zamanda doktorsunuz. Ahali diyor ki, ahali ikiye bölünmüş Türk halkı. Putin haklıdır kardeşim. Topraklarında karşı, kendi topraklarında bir NATO ülkesini kabul edemez. Silahlarını dayayamaz. Putin hak verenler var. Ee, Zelenski'ye, Ukrayna'ya bağımsızlığına hak verenler var. Siz bu olayın neresindesiniz?
Bakın ben bu olayın şurasındayım. Hiçbir ülke diğer bir bağımsız ülkeyi işgal etmeye hakkı yoktur. Ben insanlık tarafındayım.
Ama benim toprağım diyor Putin de.
Yani ni, niye Putin'in toprağı oluyormuş?
Benim toprağım diyor.
Biraz evvel tarihi niye izah ettim ben?
Sovyetlerin toprağı, Sovyetlerin toprağı diyor.
Hayır. Yani ne, ne demek Sovyetlerin toprağı? Biraz evvel o Sovyet, Sovyetlerin toprağı Osmanlı toprağı değil miydi daha önce?
Evet. Bakarsanız.
Ee, o zaman ben de ondan sonra efendim burası efendim işte Türkiye'nin eski topraklarıydı, Osmanlı'nın eski toprakları der. Ben tarihi ondan anlattım. Yani Tahir'cim tarihi ondan anlatıyorum.
Ha, ona değindiniz, doğru.
Yani bu anlaşılmadığı zaman sen bu soruyu bana sormaman gerekiyor ondan sonra. Neden? Çünkü söylüyorum, Putin haksız. Bir başkasının bağımsız bir ülkeyi diğer bir ülkenin işgal etme hakkı yok. Kimsenin kanına girme hakkı yok. Onu söylemek istiyorum. Ha biz iki ülkeyle de aramızı bozmak istemiyoruz. O başka mesele. Elbette ki siyaset güdeceğiz. Zaten e, Stoltenberg'e ondan kızdım. Stoltenberg diyor ki siz diyor efendim NATO ülkesi olarak yaptırım yapın Rusya'ya diyor. O zaman o, kim savaşı durduracak? Türkiye savaşı durdurmak için uğraşıp duruyor. Çünkü Türkiye'den başka efendim bu iki ülkenin güvendiği başka ülke yok. Onun için Antalya'ya geldiler iki ülkenin Dışişleri Bakanı konumunda olanlar. Bilmem anlatabiliyor muyum tarih, Tahir'ciğim?
Anlaşamadılar komut komutanım, anlaşamadılar hala.
Evet.
Hala anlaşamadılar.
A- anlaşamazlar. Biraz evvel anlattım ya size. Anlaşamasınlar diye Amerika araya girdi dedim. Efendim
Amerika istemiyor zaten. Tabii Amerika istemiyor.
e onu söylemek istiyorum.
Peki Zelenski şu an Amerika'dan mı talimat alıyor?
Amerika uzasın diye savaş. Kim?
Zelenski.
Yani tabii ki Amerika'dan talimat alıyor. Belki ze- yani Zelenski'yi korkuttular. Zelenski'nin adamı geldi işte Kuleba, e, sadece ate- ateşkes istiyor. Halbuki Zelenski ne dedi? Ruslarla ben anlaşacağım dedi. E, Kırım'la efendim Donbas konusunda anlaşacağım. Onun sonucunda, bu anlaşma sonucunda savaş bitecekti. Fakat Türkiye'nin efendim bir şekilde bu diplomasi forumunda güçlü hale gelmemesi için ellerinden geleni herkes yapıyor. Yani daha önce de ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Devamlı çomak sokuyorlar dedi. Aynen öyle. Çomak sokuyorlar. Türkiye'nin güçlenmesini istemiyorlar. Türkiye'nin efendim dünyada bir örnek olmasını istemiyorlar. Bu kadar basit olay. Onu söylemek istiyorum.
Peki bu savaşın Türkiye'nin güçlenmesiyle ne alakası var komutanım?
E söylüyorum şimdi bu forumda efendim iki ülke anlaşsaydı da barış yapsaydı Türkiye ne kadar güçlü hale gelirdi.
He tabii tüm dünya. Ya onları oturtmak bile güzel bir şey yani tüm dünya açısından da ben gurur duydum.
O başka mesele, o başka mesele. Bakın ama bu kılçığı atmasaydı Amerika Birleşik Devletleri belki bu barış çıkacaktı.
Doğru söylüyorsunuz komutanım.
Barış çıkacaktı, barış çıkacaktı. O yüzden insanlar ölmeyecekti.
Evet komutanım, doğru doğru. O zaman
Ölsün diye ülke, insanlar ölsün diye çalışanlar var, onu söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri diyor ki, tam Zelenski söylediğinde, e, aynen söylüyorum bakın, Zelenski ben Kırım'la Donbas bölgesi konusunda Rusya ile anlaşırım dediği anda itibaren Amerika devreye girdi. Hemen Amerika açıklıyor. Bakın Amerika, başkası değil. Amerika diyor ki orada diyor beş tane biyoloji merkezi var. E, karışmam Rusya, sanın başına bela olabilir diyor. Ne istiyor? Efendim e, işte e, bu Antalya'daki forumda e, iki ülke anlaşamaz hale gelsin. Zelenski'ye baskı yapayım.
doğru.
Ondan sonra burada Zelenski'nin efendim gönderdiği Dışişleri Bakanı sadece efendim ateşkes istesin. Barış olsa efendim Amerika'nın tabii ki istediği değil bu. Barış olmasın istiyor Amerika. Rusya'nın efendim burnu sürtülsün diye insanların ölümüne neden oluyor.
Komutanım son bir buçuk dakikamız kaldı ama bu bir buçuk dakikaya sizin askeri deneyiminizle bu iş ne, ne olur? Bu iş nerede son bulur? Tahmininizi merak ediyorum.
E şimdi, şimdi bu işin son bulması tabii ki boyuna efendim maalesef insan can kaybıyla bir noktaya mutlaka gelecek. Yani Rusya'nın gücüyle efendim belirli noktaya gelecek ama bu kayıpları karşılamada sıkıntı çekiyor Rusya. Belki anlaşma ihtimali bana göre doğmak üzere. Yani aslında Zelenski de istiyor, Putin de istiyor. Çünkü Putin'in de kaybı çok büyük. Şimdi hava sahasının kapatılması sonucunda bir şekilde Rusya'ya, Rusya şu gün on dört milyon kilometre karelik bir alanda olan Rusya Federasyonu'nun efendim açık hava hapishanesi haline gelmişliği söz konusu. Yani Türkiye'den başka bir yere gelemiyorlar. Hava sahasını biz kapatmadığımız için. Hava sahası kapandı mı bir ülkenin nefes borusu efendim?
Biz kapat. Doğru mu yaptık komutanım Rusya'ya kapatmamakla? Doğru mu yaptık?
E tabii ki yani biz niye Avrupa Birliği ülkesi miyiz ya? Bizi elli yıldır bekletiyorlar ya, onu söylüyorum ya.
Tabii tabii, bence de doğru yaptık.
Yani tabii ki doğru yaptık. Niye bizi efendim bakın bize F otuz beş verdi mi? Vermedi Amerika. Stoltenberg niye efendim NATO'nun genel sekreterisin sen? Niçin NATO devletine vermiyorsun diyemiyorsun? F on altılarla ilgili istekte bulunduk. Hala geldi mi F on altılar? Bakın hala sürüncemede. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Yo, anlıyorum komutanım.
NATO Genel Sekreteriysen genel sekreter olarak görevini yapacaksın. Ondan sonra Avrupa Birliği'nde Türkiye olsa o zaman Avrupa Birliği'nin kurallarına uyardı. Ona bir şey demiyorum. Ama biz Avrupa Birliği'ne siz sokmayın. Kıbrıslılara yaptırım yapın. Kıbrıslılar Annan planında kalksın, benim Annan planını kabul etsin desin. Onlar efendim Avrupa Birliği'nin dışında kalsın.
Evet.
Rumlar, Rumlar kabul etmedik desin. Bakın bu çok önemli.
Eğer bunu eğer Türkiye bilmezse, şimdi ondan sonra ne diyor biliyor musunuz? Kıbrıs Cumhuriyeti diyor, efendim sanki Rumlar her tarafı te- temsil ediyormuş gibi Türk hava sahasını, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hava sahasını da diyor Ruslara kapadım diyor. Bakın hale bakın.
Bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Komutanım çok e, güzel bir yayın oldu.
Ya onu söylüyorum.
Ben sizin ağzınıza sağlık diyorum. İstanbul'dan Ankara'ya size selamlarımı gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
E, Pazar günü Ankara'da olacağım. Yani yarın Ankara'ya geliyorum. Müsait olursanız hafta içi bir kahve içmek istiyorum sizinle komutanım.
E, hafta içi inşallah müsait olduğumda memnun olurum.
Ta- tamam komutanım, ben de öyle. E, acilen Ankara'ya